Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Burada eşekler hala yemeye başladığı halde annesinin babasının peşinden gidiyor. Bugün size bahsetmek istediğim konu, bunlar dışarı çıkacaklar. Bak bunların saldırarak yediği şey. Biraz sonra hünkâr tarafında göstereceğim. Nasıl yediklerini görün arkadaşlar. Ayda veya 2 ayda, ben ayda veriyorum, öyle söyleyeyim. Bu karışımı yaparsanız faydasını görürsünüz, zararını görmezsiniz. Bu benim zaten buluşum, icatım değil. Eski kuşçulardan bunu yapan çok kişiler vardır. Bunu bir böyle çekeyim, bir de şu hünkârları çekeyim. Bakın onlar da öyle. Onlara biraz ufak kaba verdim ama onlar da başındaydı. Evet, daha net görebilirsiniz içindekini. Kaçtı. Bunların yediği karışımı ben bunları çekeyim, hem size anlatayım. Bak orada çay posası, demlediğiniz çayları bir kaba ayır, birkaç gün ayırın. Ondan sonra içine vereceğiniz zaman, bak yine hala başındalar. İçine vereceğiniz zaman elma sirkesi, az bir karbonat, az şeker, az tuz. Sonra da böyle kıvama gelene kadar normal doğal kınalar var ya, düğünlerde falan ellerine yakılan. Onunla karıştırıyorsunuz. Direkt veriyorsunuz bu şekilde. Hem iştahlarını açar, pusan kuşları canlandırır. Zaten içine koyduğunuz şeylerin hepsine bunların faydasına olacak şeyler. Yani ama çok atıp da zararlı bir hale getirmeyin. Zararı sadece beyaz kuşlarınız varsa <laughs> kına ağızlarını boyayabiliyor. Başka da bir şey yok. Gördüğünüz gibi ne kadar iştahlı yiyorlar. Bunlara faydası da oluyor. Biraz sonra yavru olanlar altlarımıza gidecekler. Yavrularına da kusacaklar bu karışımı.
Hünkârlar yine gitti başına da çektiğin zaman geri kaçıyor. Bunlar biraz daha cesaretli. Gördünüz arkadaşlar, dişi erkek fark etmiyor. Hepsi yavrular bile saldırarak yiyor. Hayvanlar zaten ihtiyacı olan şeyleri mesela dışarıya çıkardığım zaman da köşede, yamaçta otu bulup mesela otu da yiyorlar. İhtiyacı olan şeyi onları kümeste değilse dışarı çıkıyorsa zaten ona çekiyor. Bunu bu taraf dışarıda çıkıyor ama özellikle diğer taraftaki bütün ihtiyacı olan şeyleri karşılayamıyor. Gir içeri. Şöyle hepsinde de yavru yumurta dolu. Bugünkü konumuz da böyle olsun. Bu konuyu daha önce de hünkârlar yine gitmişler başına yiyorlar. Daha önceki videolarda da çektim bunu. Yine çekmek istedim. Kümesin durumu maşallah çok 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 iyi. Nazar değmesin. Kuşlar gümbür gümbür. Bunlar da altlarda yavrular. Yeme düşen düşecekler, aşağı indiler. Şimdilik bir sıkıntı yok kümesimizde. Yalnız yumurta çıkması olayı olmuş. Ama hangisinden çıkmış bakacağız. Ay, onlara lastik sürdük. Bakayım bakayım. Durum böyle. Daha fazla tedirgin etmeyin bunları. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.